Kanka silahı bana at, kanka silah. Helal. Kendine can bas.
Lan bu bilgisayar ne ya?
Değil mi?
Oğlum
Oy oy oy, gördün mü chat? Oy chat gördün. Ses yapma, ses yapma. Şşş. Baskın yapıyorum.
Ben Ömer.
Ömer ben biraz içtim ya.
Ben de içtim lan az önce.
Red Bull içiyorum kanka, kafam var ya bir güzel oluyor.
İçtim şu an.
İçinde %1 alkol oranı var ha.
Aynen.
Ne nasıl?
O.
Abi ben seni anlayamıyorum ya. Benim kafam çok iyi moruk. Soda içtim, anlıyor musun? Maden suyu. <laughs>
100 lirayı sen o kadar ya direkt konuşuyor.
Ya biraz içiyoruz ya, anladın mı? Hani 18 yaşındayız ya. Yapıyoruz bir şeyler.
Ben de az önce BİM'den aldım limonlu limonlu.
Ya o da iyi kafa yapıyor o da. %0.05 alkol oranı var onun. Yanlış cümle kullandım moruk, anlıyor musun? 18 yaşındayım ya, illegal cümleler kullanıyorum.
Ya. Değil mi? Ah be.
Kafam biraz iyi ya, kusura bakmayın.
Asla.
3 tane Red Bull içtim, %3 alkol oranı almış oldum.
Ne yaptın oğlum sen? Aman
Bedenim kıpır kıpır şu an. Maden suyunda alkol oranı var mı beyler?
Var kanka fena ya.
Bir hesaplamam lazım onu ya, ne kadar olduğunu.
Ama kanka kaldırma dedim ya.
Duymadım ki oğlum. Bana bağırma bak, zaten Red Bull içtim şimdi.
Oho, Red Bull içiyorsun ha.
Ha.
Ismarlarsın bize de.
Yok kardeşim, sen 17 yaşındasın, olmaz.
Sen içiyorsundur ha.
Red Bull oğlum, %1 alkol oran.
Sabahçıyım. Okula gelmişim serviste. Uyuyakalmışım arkadaşımla gezerken. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Mis gibi.
Her şeyi aldılar lan. Selamünaleyküm. Selam.
Aleykümselam.
Beyler selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Beyler ben bunu alacağım.
Geliyor musun?
Sanırım bunun Reyna değil mi bu? Yok bu Reyna değil. Hangisi bu?
Sage Sage. Karınca Sage al. Karınca Sage al.
Tamam Sage alıyorum o zaman. Sage seçtim. Bu muydu?
Hayır hayır. Diğer az önce kız var ya bir tane. Kız var ya.
Şu kız. Zenci.
Hayır diğer ki.
Başka? Ha şu var, şu.
Zenci değil, beyaz.
Şu.
Beyaz. Aynen onu al.
Irkçılık mı yapıyorsun sen? Beyaz zenci falan.
Yo sen zenci dedin kankam.
Beyazı seçtiriyorsun ama zencinin ne farkı var?
Hayır bu daha iyi. Neden biliyor musun?
Ha daha iyi.
Bu her takımda olması lazım bu.
Ha.
Bu maçın şeyi böyle. Takımın böyle en iyisi böyle. Öyle diyeyim sana.
Anladım. Biraz benim kafam şey, kusura bakmayın şimdiden. Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün yine farklı farklı mallıklar yapacağız.
Ama şu üstteki camdan vurabiliyordum değil mi adamları?
Haberiniz olsun. İlk elim bugün daha yine. Zaten bilgisayara sadece video çekmek için giriyorum. Başka türlü bilgisayara girmiyorum. Artık şunu öğrenin. Her seferinde ilk elim demek zorunda kalmak istemiyorum ben artık. Ben artık özgür bir gencim, tamam mı lan?
İlk sağdan git Sage.
Sana diyor. Ha ben.
Karınca. Aynen.
Gidiyorum.
Şuna cam bas. E'ye tıkla, şu omuna cam bas.
Biliyor adam taşak.
Ya şerefsiz. Ses yapma, ses yapma. Şşş. Baskın yapıyorum.
Kanka silah bana at. Kanka silah.
Bir düşman kaldı.
Helal. Kendine can bas.
Şimdi ben komutan mı oldum?
Ne bileyim ben.
En üstte ben varım. Şimdi kaptan ben miyim?
Aynen kardeşim.
Ha.
İyisin iyisin tamam.
Tamam. Ben pek elim alışık diye ben Wolf Team oynuyorum genelde. Wolf Team'de bütün karakterler var ha.
Aha.
Yavuz Sultan Selim, Diriliş Ertuğrul falan bütün karakterler var. Takla Kurtu var. O OG dövmeleri var çarda. Satayım sana. Artık oynamıyorum.
Point var mı?
Senin sesin anlaşılmıyor. Bir tane daha var burada chat. Ömer.
Efendim.
Yaş kaç?
17.
Sen de bana sor şimdi.
Yaş kaç?
18. Ha, ona göre yani ayağında. Bir de şey yap. Yani abi dersen sevinirim.
Cypher yaş kaç?
Saygıdan dolayı. İnternet kafede misin sen?
Ne alaka? Evet.
Ha, tamam dikkat et tamam. Klavyenin arasına sümüklerini koyuyorlar hep. Tuşu kaldırıp sümüğü koyup kapatıyorlar. Sessiz komutan. Şşş. Planı bozuyorsun.
Bir düşman kaldı.
Sage Can Sage Sage Sage.
Yakala.
Benim sesim nasıl gelmiyor amına koyayım ya?
Sesin gelmiyor sesin.
Ya şimdi o da benim yanımda, tamam mı? Bager benim arkadaşım.
Ha.
Asıl hesabı plat.
Aha.
Ama şey yapıyor. Yani miki bozuk. Hani internet kafelerde bilirsin sen.
Ben bilirim ya, ben internet kafe işletiyorum.
Mikrofon bozuk. Allah Allah.
Aynen babamın var. Bana devredecek yakında. 18 olayım.
Bana bilgisayar alırsın o zaman.
Alırım, niye almayayım? Spike mid'de arkadaşlar. Kaç yaşındasın sen?
Kim?
Sen?
Kanka kaç defa söyleyeyim bak not diyeceğim kankam ya.
Kaçsın ki? Söylemedin ki oğlum.
17 dedim ya.
Ha 17 17.
12'ye geçtim.
Ha hayırlı olsun. Üniversite sınavına girdin mi?
Hayır. Bu sene gireceğim.
Ha tamam. Ben girdim.
Ne beklentin ne?
Başbakan olacağım.
Beklet et.
İyi savaştı. Koymuş gibi biliyorum. Kal orada. Bir düşman kaldı.
Bunu bir 13'e 1 kazanırız inşallah.
İnşallah kazanırız ya. Allah izin verirse. Değil mi? Arkadaşlar bu arada videoya like atıp kanala abone olmayı, Discord adresimize katılmayı, yorum atmayı, her şeyi yapmayı unutmayın.
Mami silah isteyeceksen her şeyi çekmişsin zaten. Dimdik ayakta izliyor seni karakter.
Benim karakter boş konuşuyor ya. Oha hepsi burada. Helal.
Bak. One taps dediğim böyle tek mermi böyle tak yapıyorum. Sadece şu bak.
Nece? Nece?
One taps İngilizce.
Ha İngilizce.
One taps.
Benim İngilizcem yok ya hiç. Ya what is your name? I am from Fargo, o kadar yani. <laughs> Arkadaşlar bu arada gene ev boşaldı ve ben video çekiyorum. Her videoda bunu belirteceğim. Hep ev boşalıyor ve ben video çekiyorum. Bir de her videoda ilk eldeyim yani. Koçum izleyin beni. İzleyin bak beni.
Kanka ultim var, arkandayım, ultim var.
Görevin daha bitmedi.
Kalk ya.
Şimdi. Çok ses verdin sağında. Alma onu, alma sağında. Alma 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 alma.
Ya kanka sal bir. 3.
Kuruyor biri, kuruyor.
Ne oluyor amına sikeyim.
Bombayı kuruyor, bombayı.
Gel koçum hava yapalım bak. Yarısına kadar ben çözeceğim sonra sen çözeceksin. Gel bırakıyorum. Havayı gördün değil mi koçum?
Kendine can var. Ultim var.
Spike yerleştirildi.
Aldı.
Bu çocuk bir şeyler yapacak gibi. Yaptı ya, görüyorsun değil mi? Ben bu çocuğa güveniyordum zaten.
Adam ya adam.
Çöz.
Casper sevimli küçük hayalet. Anladınız değil mi espriyi?
Ben sayfa.
Ömer.
Ben biraz arkadaşım PC'sine gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Hayır hayır sen niye gidiyorsun? Konuşuyoruz seninle. Şimdi senin PC'ne kim geldi?
Ben.
Şimdi ben şeyin PC'sindeyim.
Ha Beggar.
Bager Bager.
Bagger.
He.
Ben Ömer Ömer.
Ömer ben biraz içtim ya.
Ben de içtim lan az önce.
Red Bull içiyorum kanka.
İçti şu an.
Kafam var ya bir güzel oluyor. İçinde %1 alkol oranı var ha.
Aynen.
%1 az lan.
Yok yok değil, benim kafa var ya bir güzel oldu.
Aynen oğlum. Bir var ya Red Bull için
Anlıyorsun ya moruk. Ömer konuşma lan, adamlar ses kasamıyor.
kes.
Kafam güzelken dayak yersin bana.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Helal. Helal be, bu kadar işte, bu kadar be. Ne nasıl?
Oh.
Abi ben seni anlayamıyorum ya. Benim kafam çok iyi moruk. Soda içtim, anlıyor musun?
Oo.
Maden suyu. <laughs>
100 lirayı sen o kadar ya bir Red Bull için.
Ya biraz içiyoruz ya, anladın mı? Hani 18 yaşındayız ya. Yapıyoruz bir şeyler.
Ultim hazır değil.
Ben de az önce BİM'den aldım limonlu limonlu.
Ya o da iyi kafa yapıyor o da. %0.05 alkol oranı var onun. Gir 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 gir.
Reyna kursana amına koyayım Ömer.
Kursana koçum. At bombayı bana.
Lan bu bilgisayar ne ya?
Değil mi?
Oy oy oy, gördün mü chat? Oy chat, gördün mü chat?
Helal. Helal.
Hepsini smoke'tan vurdum, Allah nazardan sak. Ay sak. Yanlış cümle kullandım moruk, anlıyor musun? 18 yaşındayım ya, illegal cümleler kullanıyorum.
Ya. Değil mi? Ah be.
Kafam biraz iyi ya, kusura bakmayın.
Ah be.
3 tane Red Bull içtim. %3 alkol oranı almış oldum.
Ne yaptın oğlum sen? Sen manyak mısın?
Bedenim kıpır kıpır şu an.
Görüş kısıtlanıyor.
Helal.
Spike aldım.
Ya bu çocuk var ya, gerçekten taktiksel oynuyor ya.
Helal.
Ya Türk bu çocuk. Bu çocuk Türk mü? Maden suyunda alkol oranı var mı beyler?
Var kanka fena ya.
Bir hesaplamam lazım onu ya, ne kadar olduğunu bilelim yani. Hadi bitsin de ben alkollü dondurma yiyeceğim.
Ulti, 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 ulti.
Ulti, ulti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Olsun olsun. Nazar çıktı, nazar beyler. Üzülmeyin lan.
Selamünaleyküm, ben geldim.
Ya Ömer git ya, daha deminki çocuk daha iyi. Senden daha iyi oynuyor Ömer. Sen Jet'i beceremiyorsun biraz ya.
La ondan dolayı 10 kilo 17 kilo almışız.
Ay tövbe. 15'ini zaten çocuk aldı. Sen 2 tane aldın. Artistik yapıyorsun burada.
<laughs>
Low HP guys. 25 vurdum. Ölmüyor beyler.
Kanka. Kanka hayır, niye kendini attın amına koyayım?
Ya bu çocuğun sesi anlaşılmıyor be.
Diyor ki kanka niye kendine heal attın bana atmadın?
Kanka hoşuma gidiyor ya benim. Gel seni kaldırayım. Neredesin sen? Şu musun sen? Şu musun?
B.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaldırma dedim.
Kaldırdık işte oğlum, ne istiyorsun daha?
Ama kanka kaldırma dedim ya.
Duymadım ki oğlum. Bana bağırma bak, zaten Red Bull içtim şimdi.
Oho, Red Bull içiyorsun ha.
Ha.
Ismarlarsın bize de.
Yok kardeşim, sen 17 yaşındasın, olmaz.
Sen içiyorsundur ha.
Red Bull oğlum, %1 alkol oran.
Lan Mami bu bilgisayarı geçtim, boku çıktı lan, oynayamıyorum.
Sümük mü bırakmış klavyenin arasına?
Ha, sümük bırakmış.
Size can basmak için can atıyorum hadi. Anladınız değil mi espri?
Fenaymış.
Türk espri işte, Türk mizah.
Ulti, ulti, ulti.
Ulti, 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 ulti.
Ulti, ulti. Beggar, beggar, beggar.
Motherfucker.
Yeah, yeah, what the
Yok, yok, yanlış oldu, yanlış oldu.
Olmadı ya, İngilizce seviyem düşük, belki anama küfür ediyorsun.
Kardeşim bak, Red Bull içtim zaten, seni anlayamıyorum.
Helal.
Hayalat, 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 hayalat.
Ha neredesin koçum? Ya canın zaten var.
Kapı girişinde.
Kapattım girişleri, gel kur.
Açıldı. Yok alma. Arka var.
Ben kuruyorum koçum.
14 saniye. Mami 14 saniye dayan.
Kurdum. Hadi seri bir şekilde bitiriyoruz.
Şeye bas.
Bekle 4, 3, 2.
Jet'e bas, jet'e bas. Jet'e bas.
Soldan geliyor. Soldan, soldan, sol.
Görevin daha bir... Ne kaçırdım? Çanta yolda.
Hadi beyler. Helal.